Bismillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emme ba'd. Değerli dostlar, hadis tarihi dersimizde hadis kitapları üzerine yapılan çalışmalar üzerinde duruyorduk. Özellikle hadislerin gerek metinlerini bulmada, gerekse mana ve muhtevasını anlamada şerhlere yönelik eserleri de tanıtmıştık. Bu dersimizde ise ravilere yönelik, hadisleri nakleden şahıslara yönelik çalışmalar üzerinde duracağız. Şöyle ki, Rical dediğimiz raviler özellikle hadislerin naklinde, metinlerin intikalinde önemli rol oynayan silsile ve hadisin zinciridir, senedini teşkil eden şahıslardır. Ta Peygamberimizden Aleyhisselatü Vesselam itibaren onu takip eden nesil sahabe ve onları da takip eden tabi'in, tebe-i tabi'in, etba-ı tabi'in şeklinde gelen o silsile hadislerin şahıslar tarafından birbirini görerek, birbirinden ulaşarak sözlü ve yazılı olarak nakletmeleri, kaynaklara geçinceye kadar bunların muhafazası ve kaynaklara geçtikten sonra da bunlar üzerinde istihsalar yapılarak, çoğaltılarak sonraki dönemlere intikali ve bu esnada da ravilerle ilgili çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla başlangıçta rivayetin bir parçası gibi toplanan ve şifahi yolla aktarılan ravilere dair bilgiler, özellikle Etba-ı Tabi'in döneminde 3. nesilde tedvin edilmeye başlanmıştır. Bu çerçevede ravilerin hocalarından öğrenip hadislerle aynı malzeme üzerine kaydettikleri kısa bilgi notları daha çok sualat, yani sorular cevaplar şeklinde telif edilen küçük eserlerde bir araya getirilmiştir. Genellikle raviler tarafından hocaları adına telif edilen ve elden geldiğince rivayet geleneğine uygun tarzda isnatlı bilgiler ihtiva eden bu eserler aynı zamanda Rical edebiyatının ravilerle ilgili telif edilen eserlerin ilk örnekleridir diyebiliriz.
Ayrıca bilindiği kadarıyla erken döneme ait bu tür çalışmalardan günümüze ulaşan pek fazla malumat yoktur. Kaynak yoktur. Ravilerle ilgili kapsamlı biyografi çalışmaları asıl erken denilebilecek dönemde meyvelerini şu şekilde vermeye başlamıştır ki bütün bu çalışmalar özellikle tarih, tabakat, ilel türü eserler, esma yani isimlerle ilgili telif edilenler, vefeyat denilen vefat tarihlerini tespite yönelik çalışmalar, rical yani ravilerle ilgili eserler, sikat dediğimiz güvenilir ravileri tanıtan eserler, duafa dediğimiz zayıf ravileri tanıtan eserler, cerh ve tadil gibi adlar altında özellikle ravilerin, şahısların tanıtıldığı irili ufaklı yüzlerce eserden oluşan muazzam biyografik eserler telif edilmiştir. Raviler ile ilgili kapsamlı biyografi çalışmaları erken denilebilecek dönemde meyvelerini de vermeye başlamıştır. Dolayısıyla bu muazzam çalışmalar sonraki dönemlere de intikal etmiştir. Ravileri konu alan rical ilminin zamanla birçok alt bilgi alanına ayrılması, bu ilimde genel kaynaklar yanında özel kitapları da yazılmasını beraberinde getirmiştir. Bir kısmı günümüze ulaşan bu eserlerden en meşhur olanları muhteva bakımından ve özellikleri bakımından şu şekilde sırasıyla incelenebilir, ele alınabilir. Birincisi, tarih, tabakat ve ilel türü eserler yani kitaplar. Bu konuda yazılan asırlar boyu istifade edilen nice önemli eserler vardır ki bunlardan birkaçını burada zikredelim. İbn Sa'd'ın Tabakatı, bunun üzerinde ileride duracağız. Müslim'in yine Et-Tabakat adlı ravileri tanıttığı, ravilerin tabakalarını ele aldığı, dönemlerini ele aldığı eseri. Halife bin Hayyat'ın yine Et-Tabakat adlı eseri, Yahya bin Ma'in'in Et-Tarih adını verdiği, ravilerin biyografilerini incelediği tarih, yoksa genel tarih ya da herhangi bir klasik tarih değil, muhaddislerin yazmış olduğu tarih adlı eserler özellikle raviler tarihine yöneliktir.
Yine bu konuda Ali İbnül Medini'nin, Buhari'nin, İbn Ebi Hayseme'nin Et-Tarih adlı eserleri ki burada İbn Ebi Hayseme'nin Et-Tarihul Kebir adıyla bir misalinde alt tarafta baskısını 3 ciltlik olarak eserini görmekteyiz. Yine Zehebi'nin Et-Tarih, Tarihul İslam adıyla ravileri tanıttığı, şahısları tanıttığı, meşhurları tanıttığı eseri, Ahmet bin Hanbel'in İlal adını verdiği hadislerdeki illetlerin, hadislerdeki bir kısım gizli kusurların ele alındığı ve bu konuda ravilerle ilgili de vuku bulan hususları ifade ettiği eseri, Darekutni'nin yine aynı İlal adlı eseri bu konuda öne çıkan kaynaklardır. Sahabe biyografileri hakkında da şunları söyleyebiliriz. Sahabeyi tanıtan nice eserler arasında bir kısmı öne çıkmaktadır. Pek çok eser vardır. Bunlardan en meşhur olanları üzerinde duracağız. 4. asrın ricalinden İbn Kani adlı müellifin Mucemü's Sahabe adlı eseri var. Yine meşhur muhaddislerden Ebu Nuaym el-İsfehani'nin Marifetü's Sahabe adlı eseri, İbn Abdülber el-Kurtubi'nin Endülüslü alim El-İsti'ab fi Marifetil Ashab adlı eseri, yine İbnül Esir el-Cezeri'nin Üstül Gâbe fi Marifeti Sahabe adlı eseri ki İbnül Esir 3 kardeşten birisidir. İzzüddin İbnül Esir bu İslam tarihçisidir. Yine bu konuda İbn Hacer el-Askalani'nin meşhur El-İsabe fi Temyiz Sahabe adlı eserleridir. Bunlar arasında en son yazılan eser olması itibariyle İbn Hacer el-Askalani'nin El-İsabesi muhteva ve metot bakımından en genişi ve yaygın olanıdır, geniş olanıdır. Burada sahabeye dair eserlerden El-İsti'ab fi Marifetil Ashab, bunun Arapça baskısı ve sağ tarafta da Türkçe'ye tercümesi görülmektedir. 4 ciltlik eser 4 cilt halinde Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Az önce de geçtiği şekliyle İbn Abdülber'in El-İsti'ab fi Marifetil Ashabı burada tanıtılıyor. Yine İbnül Esir'in Üstül Gâbe fi Marifetis Sahabe adlı eseri 8 ciltlik farklı baskıları burada görülmektedir.
Gelelim İbn Hacer'in El-İsabe adlı meşhur eserine. O da geniş eseri 4 cilt halinde, 9 cilt halinde ve burada da görüldüğü üzere 16 cilt halinde muhtelif baskıları mevcuttur. Diğer bir husus cerh ve tadil kitapları. Ravileri tenkide, kritiğe tabi tutan eserler. Bu konuda güvenilir ravileri, fika dediğimiz ravileri tanıtan eserler üzerinde birkaç örnek sunalım. Nitekim güvenilir ve makbul ravileri tanıtan pek çok eser var. Özellikle bunlardan meşhur olan birkaç tanesini biz burada zikredeceğiz. El-İcli namındaki hadis münekkidinin Es-Sikat adında eseri vardır. Güvenilir raviler tanıttığı. İbn Hibban el-Büsti'nin ki meşhur muhaddislerden, onun Sahih adlı eseri de vardır. Muazzam büyük eseri. Ravilerle ilgili de birçok eser yazmıştır. Es-Sikat adıyla güvenilir ravileri tanıtmıştır. İbn Hibban'ın yine Meşahiru Ulemâ'il Emsar adını verdiği başka bir eseri daha vardır. Yine bu konuda İbn Şahin namındaki muhaddisin birçok eseri olan, onun da Tarihu Esma Sikat adlı eseri var. Yine meşhur muhaddislerden ve münekkitlerden, müverrihlerden İmam Zehebi'nin Tezkiratul Huffaz adlı hadis hafızlarını tanıttığı mükemmel bir eseri var. Yine onun muazzam büyüklükte Siyeru E'alamin Nübela adlı ravilerin, muhaddislerin, alimlerin, fakihlerin pek çoklarının tanıtıldığı geniş, muazzam eseri yer almaktadır. Burada Siyer-i Alem-ün Nübela'yı da baskılarını görmekteyiz. Sağ tarafta iki türlü muazzam büyük eser 18, 19, 20 küsur ciltlik baskıları mevcuttur. Üstte 18 ciltlik, altta da 25-30 cildi bulan baskısı mevcuttur. Yine Zehebi'nin sol tarafta Tezkiretül Huffaz, hadis hafızlarını ta sahabeden itibaren tanıttığı, kendi dönemine kadarki hadis hafızlarını, onların hıfz yönleri ve ezber dehalarını da tanıtmış olduğu muazzam, mükemmel eseri yer almaktadır. 4 ciltlik baskısı burada görülmektedir.
Zayıf ravileri tanıtan eserlere de yer verelim. Nitekim kendileri zayıf görülen ve tenkit edilen raviler Et-Duafa veya El-Metrukun, El-Metrukin şeklinde adlandırılan eserlerde tanıtılmıştır. Bu eserlerden öne çıkan bazıları şöyledir. Buhari, Ebu Zura er-Razi, Ebu Hatim er-Razi, Nesai, Ebu Zekeriya Es-Saci, Ebu Bişr et-Dolabi, İbn Huzeyme, Ebu Cafer el-Ukayli, İbn Seken, İbn Adi, Ebu'l-Feth el-Ezdi, Darakutni, İbn Şahin, Ebu Naim el-İsfehani ve İbnül Cevzi gibi alimlerin Et-Duafa, Kitab-ı Duafa adını verdikleri, yerine göre Kitab-ı Duafa el-Kebir dedikleri eserleri mevcuttur. Bu konuda yine İbn Hibban'ın Kitab-ül Mecruhin Minel Muhaddisin vel Metrukin adını verdiği zayıf ravileri tanıttığı eseri meşhurdur. İbn Adi'nin El-Kamil fi Duafa'ir Ricali meşhurdur. Zehebi'nin Mizanul İtidali ve ayrıca El-Muni Fit Duafası meşhurdur. Yine İbn Hacer el-Askalani'nin Lisanul Mizan adlı eseri de bu konuda yaygındır. Burada El-Kamil fi Duafa'ir Rical İbn Adi'ye ait eseri sağ tarafta. Yine İbn Hibban'ın Kitab-ül Mecruhin Minel Muhaddisin vel Metrukin adlı 3 ciltlik eseri de görülmektedir. Sağ tarafta yine Zehebi'nin Mizanul İ'tidal fi Nakdir Rical adlı muazzam eseri. Sol tarafta da Lisanul Mizan adlı İbn Hacer el-Askalani'nin hepsi de zayıf ravilerin tanıtıldığı eserleri yer almaktadır. Tabi Mizanul İtidal'de aynı zamanda haksız yere tenkit edilen ve zayıf olmadığı da ortaya çıkan ravilerde belirtilmekte, onlar da incelenmekte, tanıtılmaktadır. Diğer taraftan hem güvenilir sika dediğimiz ravileri hem de zayıf olarak nitelendirilen ravileri birlikte ele alan eserler de vardır. Bunlarda öne çıkan birkaçını burada zikredelim. İbn Sa'd'ın Et-Tabakatı, meşhur Tabakatul Kübrası ya da Kitab-ı Tabakat el-Kebir adlı eseri. İki ismi var.
İbn Ma'in meşhur münekkitlerden hadis alimi, hafızı ve münekkit Et-Tarih adlı eseri. Onda ravilerin tarihini, ravilerin biyografilerini tanıtıyor bize. Normal tarih değil. Yine Buhari'nin Et-Tarihul Kebir adını verdiği ravilerle ilgili eseri, İbn Ebi Hayseme'nin Et-Tarihul Kebir adlı eseri, Fesevi'nin El Marife ve Tarih adlı kitabı, Kitabul Marife ve Tarih, İbn Ebi Hatim Er-Razi'nin Kitabul Cerh ve Tadil adlı eseri genel olarak hem zayıf hem de güvenilir ravileri tanıtan önemli eserler arasında yer almaktadır. Daha pek çok bu konuda eser vardır ama tamamını saymak dersin süresini aşar. Burada örnek olması bakımından İbn Sa'd'ın Et-Tabakatul Kübrası'nı görmekteyiz. 9 ciltlik Arapça bir baskısı sol tarafta. Sağ tarafta da 10 ciltlik ve Fihrist ile birlikte 11 ciltlik tercümesi, Türkçe tercümesi görülmektedir. Yine Buhari'nin meşhur Et-Tarihul Kebir adını verdiği, ravileri tanıttığı eserin muhtelif baskıları burada yer almaktadır. 9 ciltlik, 10 küsür ciltlik ve diğer 10 küsür ciltlik baskıları burada görülmektedir. Yine bu konuda gerek sika olsun gerek zayıf olsun ayrım yapmadan bir veya birkaç hadis kaynağının, temel hadis kaynağının rivayetlerine yer alan ravileri tanıtan, onlara has tanıtım kitapları, rical kitapları da telif edilmiştir. Bunlarla ilgili şu tasnifi yapabiliriz. Mesela İmam Malik'in Muvatta'ındaki ravileri tanıtan eserlerden Ebu Zekeriya el-Kurtubi'nin Et-Ta'rif Birical Muvatta adlı eseri. Yine İmam Suyuti'nin İs'aful Mübatta Biricalil Muvatta adlı eseri sadece İmam Malik'in ravilerini tanıtmaya yöneliktir. Buhari'nin sahihindeki raviler için ise şu tür eserler yazılmıştır. İbn Adi'nin Esma'u Men Rava Anhumul Buhari fi Sahih adlı eseri, Kelabazi namındaki alimin Ricalül Buhari adlı eseri, yine adı sıklıkla geçen Ebu'l Velid el-Baci namındaki şerhlerde geçen ismi bu zatında Et-Ta'dil ve Tecrih adlı eseri Buhari'nin sahihindeki bütün ravileri tanıtmaya yöneliktir.
Müslim'in sahihindeki ravileri de İbn Mencuye Rical-ü Sahih Müslim adlı eserinde bizlere tanıtmaktadır. Buhari ile Müslim'in ortak, yani bütün ravilerini birlikte ele alan, gerek Buhari gerek Müslim birlikte hepsinde de yer alan hadis ravilerini Darekutni Rical Buhari ve Müslim adlı eserinde, yine İbnül Kayserani El Cam Beyne Ricali Sahihayn adlı eserinde, İbn Halfun ise El Mu'lim bi Esami Şuyuhil Buhari ve Müslim adını verdiği eserinde sunmaktadır. Nesai'nin Sünen'indeki raviler için ise Ebu Ali el-Ceyyani Tesmiyetü Şuyuh'in Nesai adlı eserinde, Ebu Muhammed el-Esedi ise Tesmiyetü Şuyuh'in Nesai adlı bir başka çalışmada bu konuda tanıtım yapmaktadır. Daha başka eserlere yönelik de rical çalışmaları vardır. Kütüb-i Sitte ravilerini bütünüyle tanıtan eserlere gelince, özellikle Kütüb-i Sitte'nin yaklaşık 5. Hicri asrın sonlarından itibaren otoritelerin pekişmesi, meşhur olmaları ve bunun sonucu olarak da bu dönemden itibaren yazılan ravilerle ilgili kitapların önemli ölçüde Kütüb-i Sitte merkezli olması da dikkat çekmektedir. Yaygınlığını görmekteyiz. Şöyle ki, Kütüb-i Sitte'de adı geçen ravilerin hemen hepsini ihtiva eden ilk çalışmayı Cemmaili nispesiyle tanınan Abdülgani bin Abdülvahid el-Makdisi, yani Abdülgani el-Makdisi olarak bildiğimiz meşhur alim bu konuda Kütüb-i Sitte'ye yönelik El-Kemal fi Esma-i Rical adlı eserinde Kütüb-i Sitte'nin bütün ravilerini alfabetik olarak tanıtmaktadır. Bu eser önemli. Kendisinden sonraki Kütüb-i Sitte ravileriyle ilgili çalışmaların da temelini, örneğini oluşturmuştur. Nitekim onu esas alan birçok çalışma vardır. Bunlardan birkaçını zikredelim. Hafız el-Mizzi'nin Tehzibül Kemal fi Esma-i Rical adlı eseri, İmam Zehebi'nin aynı dönem yaşamışlardır Hafız Mizzi ile Tehzibü't Tehzib ve ayrıca daha kısa yazmış olduğu El-Kaşif adlı eseri, bunlardan bir asır sonra gelen İbn Hacer el-Askalani'nin ise Tehzib-ü Tehzib adlı Kütüb-i Sitte'ye yönelik ravileri tanıttığı muazzam eseri ve bir ya da iki cilt halinde böyle kısaltılmış Takrib-ü Tehzib adlı çalışması öne çıkan Kütüb-i Sitte ravilerinin incelendiği eserlerdir.
Bunlardan mesela sol tarafta Hafız Mizzi'nin Tehzibül Kemal fi Esma Rical adlı eseri 8 ciltlik baskısının örneğini görmekteyiz. Sağ tarafta ise Zehebi'nin 3 ciltlik El Kaşif adlı eserini görmekteyiz. Bunlardan bir asır sonra gelen İbn Hacer el-Askalani'nin Tehzib-ü Tehzib adlı eseri solda üst taraf ve alt tarafta yerine göre 10 ciltlik, yerine göre 15 ciltlik baskılarını görmekteyiz. Sağ tarafta ise Takrib-ü Tehzib adlı bu Tehzib-ü Tehzib'in kısaltılmışı, muhtasarı bir ya da iki ciltlik baskısı sunulmuştur piyasaya. Diğer taraftan ravilerle ilgili isim, künye, lakap, nesepleri yani ensap ve beldelerini büldan kitapları olarak tanıtım sunan farklı eserlerde yazılmıştır. Şu halde raviler ile ilgili çok çeşitli kaynakların intikal ettiğini görmekteyiz. Bu konuda Ali İbnül Medini'nin El-Esami vel Küna adlı eseri aynı isimde yine Ahmet bin Hanbel'in eseri yer almaktadır. Buhari'nin ve Müslim'in de El-Küna adını verdikleri ravileri tanıttıkları künyeleriyle tanınan ravileri bir bakıma hangi rivayetleriyle ve kimlerden hadis almış, kendisinden kimler hadis nakletmiş bu şekilde tanıttıkları eserleri mevcuttur. Ebu Bişr et-Dulabi namındaki alimin de meşhur El-Küna vel Esma adlı eseri vardır. İbn Makula'nın El-İkmal fi Ref'il İrtiyab adlı çalışması da bu konuda meşhurdur. Yine nesepleri, soyları konusunda ravilerin, şahısların El-Ensab adlı eseriyle Sem'ani muazzam bir eser sunmuştur. Yakut el-Hamevi de Mucemül Büldan adlı eserinde beldenin çoğulu olan Büldan'da beldelerine göre şahısları tanıtma yönüne gitmiştir. O beldeleri bizlere nerelerde yer aldığını isim isim alfabetik olarak sunmuştur. İşte bunlardan da örnek baskılarını görmekteyiz. Sol tarafta Müslim'in El-Küna vel Esma adlı eseri, yani ravilerin künyeleriyle ve isimleriyle tanıtıldığı. Sağ tarafta ise ortada ve sağda Ebu Bişr et-Dulabi'nin El-Kuna vel Esma adlı iki ciltlik eserinin baskısının örneğini görmekteyiz. Yine bu konuda Mucemül Buldan adlı Yakut el-Hamevi'nin meşhur eserinin 3 çeşit baskısını görmekteyiz. 7 cilt halinde muhtelif yayın evleri tarafından baskılarının yapıldığını görmekteyiz. Bu konuda yine El-Ensab Es-Sem'ani'nin eserinin 6 ciltlik baskısını görmekteyiz. Sol tarafta da kapağının büyütülmüş hali görülmektedir. Şu halde biz gerek ravilerin gerekse beldelerine göre, neseplerine göre, künyelerine göre hadis rivayetinde yer alan, hadis kaynaklarında geçen şahısların tanıtıldığı, açıklandığı ve çok yönlü ele alındığı nice kitapların mevcut olduğunu gördük. Biz bunlardan sadece öne çıkan birkaç numuneyi burada tanıtmaya çalıştık. Esasen bu konuda daha çok ifade edilebilecek kaynaklar ve tanıtılacak eserler vardır. Bu kadarlıkla yetiniyoruz. Bir sonraki dersimizde diğer hususları ele almaya çalışacağız. Görüşmek üzere. Esen kalın.